Merhaba, ben Sinan Oypan. Enstrüman Öğren nokta com'un YouTube sayfasına hoş geldin. Burada müzik, enstrüman eğitimleri ve müzik teknolojileriyle ilgili videolarla karşında olacağım. Enstrüman Öğren nokta com'un en büyük amacı, müzik ve enstrüman eğitimleri üzerine tamamen Türkçe içeriklerin yer aldığı bir platform oluşturmak. Tamamen Türkçe diyorum çünkü İngilizce olarak bu kaynakları bulmak kolay. Fakat yeterli İngilizcen yoksa ve kendini geliştirmek istiyorsan ya da sıfırdan bir enstrümana başlamak istiyorsan bu içeriklerden yararlanamıyorsun. Bu nedenle ben de bu platformu oluşturmaya karar verdim. Biraz kendimden bahsedeyim. on altı yıldır gitar çalıyorum. Son üç yıldır da bas gitar çalmaktayım. Toplamda on üç yıllık bir sahne deneyimim var. Bugüne kadar Türkiye'de, Kıbrıs'ta ve Kanada'da birçok grupla çaldım. Çok çeşitli tarzlarda müzikler yaptım. Hem Türk hem de yabancı müzisyenlerle çalışma fırsatı buldum. Burada kazandığım tecrübeleri de seninle paylaşmak istiyorum. Enstrüman Öğren'de sadece ben olmayacağım. Başka müzisyen arkadaşlarım da burada olacaklar. Onlar hem kendi deneyimlerini hem de enstrümanlarını anlatacaklar. İlk etapta ben gitar ve bas gitar dersleri veriyor olacağım. Yakın zamanda piyano derslerini ve kayıt teknoloji derslerini buraya ekleyeceğiz. Şu an için aklında sorular varsa ya da üzerine değinmemizi istediğin konular varsa videonun altına yorum olarak bırakabilirsin. Kanalıma abone olarak yeni gelecek videoları takip edebilirsin. Dersler hakkında daha detaylı bilgi almak istersen enstrüman öğren nokta com adresini ziyaret edebilirsin. Görüşmek üzere.